Allah'ın dinine karşı düşmanlık eden, Allah Azze ve Celle'nin dinini yeryüzünde silmeye çalışan ve bütün muvahhidleri öldürmeye çalışan insanlarla alakalı ıslah yolunu tercih etmemiz asla bir Müslümana yakışmaz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve beni Kab bin Eşref'in dilinden kurtaracak yok mu dedi. Çünkü Kab bin Eşref Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kendi kendi şiirleriyle, kendi anlatımlarıyla ne yapıyordu kardeşlerim? Eziyet veriyordu. Bugün gerçekten bu Ramazan abi yani vefat etmeden önce her ne kadar akidesi bizim gibi olmasa da, çünkü gerçekten yani çok akide konularında e, sağlam duran bir abi değildi ama kendisine göre ve Kur'an'a göre de birçok doğruları vardı. Tabi bu doğrularının en son iki üç ay önce tarikatlar üzerinde yoğunlaşınca, daha doğrusu yoğunlaşma yapmadı. Yani bir soru üzerine tarikatların ne kadar sapık olduğunu, tarikatların Budizm'den, Hinduizm'den geldiğini ve Allah Azze ve Celle'nin kanunlarıyla hiçbir alakalarının olmadığını söyledi. Ve biz bunu yıllarca zaten bağırıyoruz. Biz bu tarikatçıların, biz bu sofilerin Allah'ın dışında, Allah'ın indirdiği dinin dışında başka bir din yaşadıklarını zaten bunlara söylüyoruz. Şimdi bu arkadaş da bunu söyleyince, şimdi insan öyle zalimdir ki ancak gücünün yettiği kişilere karışır. Yıllarca çünkü biz bu şeyleri söylüyoruz. Biz de yıllarca şeyhlerinin sapık olduğunu, Allah'ın dışında kendi şeyhlerini ilah edindiklerini kendimiz de söylüyoruz. Biz kendimiz atamız İbrahim gibi onlarla bizim aramızda bir kinin, bir düşmanlığın olduğunu söylüyoruz. Onlar da kendi ataları gibi, Abdullah İbni Selul gibi önümüzde münafık gibi davranmaları ve arkamızdan kuyu kazmaları her zaman aynı olmuştur. Geçmişte onların yaptığı gibi bugün de yapıyorlar. Bugün Sofi, Sofiler dediğimiz bu özellikle bir tane pislik var. İsmi yani HüseyinÇevik. Dinden, imandan anlamayan, sabahtan akşama kadar böyle çakallık yapan, özür dileyerek söylüyorum, şaklabanlık yapan, dinle hiçbir alakası olmayan, Allah'ın kitabından habersiz, Allah'ın kelamından habersiz, sadece kendi kelami görüşlerini ortaya koyan ve Müslümanları sürekli eleştiren bir pislik var. Ve bu pislik maalesef Ramazan abi dediğimiz abiyle alakalı da piyasaya bir propaganda koydu. Çünkü kendisini yalnız gördüler, kendisini sahipsiz gördüler. Hakikaten de kendisini sahipsiz bırakmıştı. Kimseyle bir arkadaşlığı, kimseyle bir, hangi kimsenin bir cemaatine bir tabiri yoktu. Bu yüzden dolayı bu kafirler, bu Allah'ın dinini tanımayan, pislik olan bu sofiler bir tane üç kağıtçı, bir tane berdoş, bir tane ne ödüğü belirsiz olan, dosya, dosyaları çok olan bir tane adama velev ki dolaylı yoldan, velev ki hedef göstererek, velev ki bu işe vesile olarak böyle bir şey yaptılar ve bu işin sonunda, sonunda da ne yaptılar kardeşlerim? Ramazan abi öldürdüler. Ve kendisi de saldırıya uğradığı saldırıdan dolayı kendisi vefat etti.
Vallahi kardeşlerim, bugün bunların yaptığı Ramazan'ın kendi şahsına yapılan bir mesele değildir. Bugün bunların yaptığı Ramazan'ın söylediği söylemlere yapılan bir meseledir. Çünkü kafirler saldırdığı zaman çarşafa saldırınca kimin ne olduğuna bakmazlar. Muvahhid mi değil mi, sofi mi değil mi bakmazlar. Ve bizim de bu konuda tutumumuz budur. Biz sofi birini dahi görsek dışarıda çarşafından dolayı kendisine saldırılırsa kendimizi siper ederiz. Onlar için değil, ümmetin, ümmetin ayakta durması için ve o çarşafın Allah Azze ve Celle'nin emrinin ayakta durması için kendimizi önüne siper ederiz. Allah sizin belanızı versin. Siz bu adam doğruları anlattı diye siz nasıl bunu öldürmeye çalıştınız? Yani siz bu adamın vebalinin altından nasıl kurtulacaksınız? Hepinizin evi sizin başınıza yıkılmayacak mı? Yani bugün belki siz keyif çatıyorsunuz. Adamlar kendi gündemlerine dahi getirmiyorlar. Hatta bazı pislikler oh oldu iyi ki öldü diyen insanlar oldu ya. Sofilerden. Bizi ondan kurtaran Allah'a hamdolsun. Bizi böyle yapan Allah'a hamdolsun. Adamın sadece söylediği kendisine göre tevhidi söylemlerdir. Bizim düşmanımızı iyi tanımamız lazım. Bizim rengimizde olan düşmanımızı iyi tanımamız lazım. Onların atası Abdullah İbni Selül de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gittiği zaman Peygamber'e iman ettiğini söyledi ama her zaman peygamberin arkasından kuyusunu kazdı. Peygamber savaşa çıktı, peygamber yarı yolda bıraktı. Peygamber başka şeyler söyledi, o gidip Yahudilerle anlaştı. Ve her zaman peygambere ihanet etti. Vallahi kardeşlerim, sofiler öyledir. Vallahi bu tasavvuf ehli, bu özellikle bu pislikler kesinlikle Müslümanlara her zaman düşmandırlar ve Müslümanları hiçbir şekilde sevmezler. Sen düşmanını tanıyacaksın kardeşim. Sen onun Allah dediğine bakmayacaksın. Çünkü bugün bizim söylemlerimizi söyleyip bizim dinimizde olan insanları kendileri öldürmeye çalışıyorlar, değil mi? Çünkü daha geçmişte Müslümanlar da saldırıya uğradı. Her ne kadar akide konusunda birbirimizi benimsemesek dahi söyledikleri tevhidi söylemlerden dolayı saldırıya uğradılar. Daha geçen, çok üzerinden geçmedi. İzmir'de Ebu Haris'e saldırıldı. Üzerinden geçmedi, yine Ramazan abiye saldırıldı. Eğer ki kardeşlerim biz bu söylemlerden dolayı bu sapıklara, bu köpeklere eğer izin verirsek bu işin sonunda yarın öbür gün bu ateş bizim kapımızda olmuş olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere, Yahudilerden biri ne yaptı? Bir tane kadının çarşafına bir şey bağladı ve çarşafı ondan düştü. Bunu ne oldu? Oradaki Müslüman hemen saldırdı ve oradakini öldürdü. Tabi o da şehit oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ordu çıkardı. Kardeşlerim, onları buradan sürdü. Yaşadığınız dini iyi anlayın. Yaşadığınız din bu kadar basit olan bir din değil. Yaşadığınız din dışarıda eyvallah biz de şiddetle kınıyoruz diyen sapıkların dini değil. Kınamakla bu iş olmaz. Eğer ki önümüzde bir şey varsa, bugün bu adam mazlumdu. Bu adama zulmedildi. Tek başına namazın üstünde kalkarsın oğlum. Yani nedir yani senin derdin bu adamla nedir ki? Senin neyine, tavuğuna mı kış dedi, horozuna mı çüş dedi? Neden dolayı bu adamı dininden, kendi doğrularını anlatmaktan dolayı gittin bu adamı vurdun? Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu işe kardeşler tepkisiz kalmamamız lazım. Bakın dün İki ay, iki ay, üç ay önce veyahut da bir sene önce İzmir'de kaç tane kurşun sıktılar? Yine herkes vay efendi bu bizim akidemizde değil, bu böyle. Hayır, biz dün onları da savunduk. Bugün Ramazan'ı da savunacağız. Yarın kendisi bizim inancımızda olmasa dahi başka hocalara veyahut da başka fertlere de bir saldırı olsa onları da savunacağız. Ve bizden yardım isteseler muhakkak ki yardımlarına da gideceğiz. Bunu da kesinlikle bilsinler. Biz hiçbir şekilde hiçbir tevhid ehli veyahut da kendi tevhide nispet eden hiç kimseyi yarı yolda bırakacak insanlar değiliz. Biz her zaman zalimin karşısında mazlumun yanında olacağız. Gerçekten bu Ramazan bir mazlumdu. Kardeşlerim, söylemleri ne kadar hoşumuza gitmese de inanç olarak, çünkü gerçekten karıştırdığı konular çoktu. Ama kendisine göre doğruları vardı. Kendisine göre kendi doğrularını anlatan, ya bugün arkadaşlar putperestler anlatıyor bir şey demiyorsun. Bugün adamlar ateisttir anlatıyor bir şey demiyorsun. Senin inandığın peygamberi inkar ederek anlatıyor bir şey demiyorsun. Adam seni Kur'an'a davet ediyor diye senin ilah edindiğin şeyhlerine attı diye ne yaptın bu sefer? Onu vurmaya çalışıyorsun. Böyle bir dünya yok. Böyle bir düzen yok. Böyle bir şey olamaz. Sen bunu yaptıysan bunun sonuçlarına katlanacaksın. Bugün sessiz kalmanın bir anlamı yok. Sen yarın öbür gün bu iş senin kafanda eğer gerçekten eğer gerçekten bu iş senin üzerinde kalırsa ve delilleriyle tespit olursa, ey ismi ne ödüğü belirsiz olan adam, muhakkak sen bunun cezasını çekeceksin yani. İster bunu kendine bir tehdit olarak algıla, istersen de kendine kardeşim bir nasihat olarak, yani kardeşim derken ona demiyorum, İstersen de kendine bir nasihat olarak algıla. Ama biz Müslümanlar her zaman zalimin karşısında olacağız. Bugün vallahi biz geçmişte de söyledik. Bize gelen sofilere de, inancımız gibi olmayanlara da, kendini ne bileyim particilere de İslami olarak her gelen, ya şu durumda P K K'lılar şunlar bunlar eğer saldırırsa durumunuz nedir? Bizim söylediğimiz şudur. Size sakalınızdan dolayı, size çarşafınızdan dolayı, size İslam'ınızdan dolayı saldırırsa sizin yanınızdayız. Çünkü her ne kadar inancımız bir olmasa da İslam'ın şiarlarına biz laf getirtmeyiz. İslam'ın şiarları için gerekirse kendimizi öldürtürüz. Yani gücümüz belki yetmez. Devlet mi karşımızda? Belki gücümüz yetmez sizi vurmaya ama bu şiar için kendimizi size öldürtürüz. Bunun başka bir çaresi yok. Bu yüzden bizim yanımızda İslam'ın şiarlarına atacak bir adam, İslam'ın şiarlarına sövecek bir adam iyi düşünmesi lazım. Yani bu yüzden dolayı kardeşler, yani bu Ramazan konusunda gerçekten üzgünüm. Onu sahipsiz bulup ona saldırdıklarından dolayı üzgünüm. Çünkü gerçekten adamı sahipsiz buldular. Yani ey yani alçak herifler, o adamın söylediklerinin hepsini biz yıllardır söylüyoruz zaten. Siz o kadar yürekliyseniz, siz o kadar cesaretliyseniz gelin bizi de vurun öyleyse. Neden tek başına kalan bir adama gittiniz? Yani niçin gittiniz böyle bir adam vurdunuz? Yani buna ne gerek vardı? Sizin delikanlılığınız mı tutmuştu? Yok mu yani İstanbul'da bunu söyleyen? Onlarca bildiğimiz tevhidi cemaat var bunları söyleyen. Yüreğiniz yetmedi mi onlara karşı bir savaş açmaya? Yüreğine, yüreğiniz yetmedi mi onlardan bir fert vurmaya? Vallahi siz atalarınızın yolundan gittiğiniz müddetçe Biz atamız İbrahim'in yolundan gideceğiz ve Allah Azze ve Celle ondan bahsederken İbrahim'de ve onunla beraber olanlarda çok güzel örnekler vardır. Çünkü onlar kendi kavimlerini, kardeşlerini tekfir ettiler ve siz Allah'a inanıncaya kadar bizim ve sizin aranızda ebedi bir kin ve düşmanlık var dediler. Vallahi bugün değişen bir şey yok. O gün atamız sizin atalarınıza ne söylediyse biz bugün aynısını size söylüyoruz. Bugün bizim sizin karşınızda yumuşak ve hikmetli durduğumuza bakmayın. Siz Müslümanların gerçek yüzünü görmediniz. Müslümanları eğer var ya, yani siz Müslümanları son dereceye getirirseniz vallahi kaçacak yer bulamazsınız. Bu yüzden herkes kendi aklını başına alması lazım. Herkes bu konuda da bu pislik sofilere güvenmemesi lazım. Onlara karşı tedbirli olacaksınız kardeşlerim. Çünkü bunlar etti ikidir yelteniyorlar. Bunlar meydanı boş buldular muhtemelen. Devlet de çünkü bunlara ses çıkarmıyor. Çünkü devlet ses çıkarsa gelip der ki ya öyle bir dur kendine gel ya. Sen daha bir sene önce birilerini vurdun, biz seni örtbas ettik. Hayırdır ne yapıyorsun der. Ama oy, oy, oy konusu var şu an. Oy yaklaştığından dolayı çünkü büyük bir kitleleri var. Adamlardan konuştuğu zaman bir sürü oyu yok etmek zorunda kalacak. Bu sefer ne yapıyor? Sümen altı ediyor. Duymasak da olur. Ne olmuş zaten adamları sevmiyorduk. Çok çok çünkü niye? Biz onların inandığı inançla biz yaşamıyoruz. Biz Allah'ın gökten indirdiği dini yaşıyoruz. Onların uyduruk dinlerini değil. Biz Allah Azze ve Celle'nin bize indirdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize bildirdiği tertemiz tevhid dinini yaşıyoruz. Bunların şirk dinlerini değil. Bunlar kendi dinlerine şirki karıştırdılar. Bunlar şefaati Allah'ın dışında başkasına verdiler. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinden başka hükümler kabul ediyorlar. Bunlar başımızdaki tağutları kendilerine ilah yaptılar. Başlarındaki şeyhleri Allah'ın dışında ibadet ettikleri ilahlar yaptılar. Vallahi biz sizden ve Allah'ın dışında ibadet ettiğiniz bütün ilahlardan beriyiz. Ve hep de böyle olacağız. Ve kardeşlerim size samimi bir şekilde söylüyorum. Bu konuda çok tedbirli olun. Çünkü ben bunu açık söylüyorum. Çünkü adamlar adamlar o kadar haddi aşmış ki. Çünkü devlet kendilerinin. Devlette onların sözü para ettiğinden dolayı hadlerini aşmışlar ve bunu açık bir şekilde çıkıp ortaya konuşuyorlar. Sen filan kez haddini çok aştın, sen haddini bildirmek lazım diyorlar. Alçak herif, haddinizi aşan sizsiniz. Allah'ın kanunlarını çiğneyen, Allah Azze ve Celle'nin tertemiz şeriatını yeryüzünden yok edip tağutları destekleyen adamlar sizsiniz. Asıl haddi çiğneyenler sizlersiniz. Bugün İslam devleti olsaydı hepinizin boynu vurulurdu. Siz bütün necis insanları ya, ya iman ederiz ya hepinizin boynu vurulacaktı. Bu yüzden kardeşler size tavsiyem, siz değerli kardeşlerime tavsiyem bu konuda hassas olun ve özellikle akidemiz şunun gibi değildir meselelerine girmeyin. Biz Gazze'de akidesi bizim gibi olmadığı halde savunmuyor muyuz? Biz her zaman demiyor muyuz? Biz Müslümanlar mazlumların yanındayız. Mazlumun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi bir dini yoktur. Mazlumun dini sorulmaz kardeşim.
Sen Hristiyan mısın, Yahudi misin, ateist misin, şu musun, bu musun değil. Sen baktın on kişi bir adama çullanmış, zulmediyor. Bir dur ya, adam olun diyeceksiniz onlara. En azından adamları ayıracaksınız bir konuyu anlayıncaya kadar. Bu yüzden kardeşler, biz her zaman zalimin karşısında mazlumun yanında olacağız. Ve biiznillah, Allah'ın izniyle de biz bunu ebediyen de inşallah devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle bize can verdiği müddetçe. Gerçekten Ramazan abi için üzgünüm. Vallahi çok üzgünüm. Her, her dinlediğimde e, yani üzülüyorum yani gerçekten. Çünkü sahipsiz buldular. Sahipsiz bulmaları bizi rahatsız etti bu konuda. Allah Azze ve Celle hayır etsin. Kardeşler beni sabırla dinlediniz. Allah Azze ve Celle ecrinizi versin. Ahirul davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.